Hasretin de prangalar eskittim. Seni anlatabilmek seni. İyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni. Namussuza, halden bilmez kahpe alana. Ard arda kaç semperi. Kurt uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürür akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç leylin bahar. Hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım Bir o yana bir bu yana Seni bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara Akan yıldıza Bir kibir çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına Düşmüş bir kibir çöpüne Yitirmiş sılsımını ilk sevmelerim Yitirmiş öpücükleri Payı yok Apansız inen akşamlardan Bir kadeh bir cigara dalıp gidene Seni Anlatabilmem seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum. Kafama gözlerini